Geldi, mama geldi. Anne geldi, mama geldi. Al. Mila. <laughs> Ne oldu? Apo. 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 <laughs> Dur sütlaca da vereyim. Kız haydut bir dur dur. Sütlaç yakala, sütlaç yakala, Mila alacak hepsini. <laughs> Mila hiç fırsat vermiyorsun. Dur kız, bir bir oğlan yesin. Dur dur dur, oğlana fırsat vermiyorsun. Mila bir sütlaç yiyor, ye oğlum ye. Ham yap oğlum. Ha şuraya çeker misin? Bak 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 bak. Haydut gibi araya girdi. Şu tarafa geç. <laughs> Bak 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 abisi abisi abisi. <laughs> Dur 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 dur. <laughs> Cadaloz. Abi de yesin, bekle. <laughs> Tamam tamam tamam. <laughs> Gelmedi, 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 gelmedi. <laughs> Gelmedi. Gel gel gel. Sütlaç gel. Sütlaç ya. Ay bak Mila, sen fırsat vermiyorsun oğlana. Mila bir dur. Mila bir dur. Mila bir dur. <laughs> Gel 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 gel. Gel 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 gel. <laughs> Ay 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 ay. Tamam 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 tamam, sakin ol, sakin ol. Sakin ol, sakin ol. Gel Sütlaç, gel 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 oğlum, gel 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 gel. Kız bir dur. Allah seni. Bir dur bir dur. <laughs> Somuracaksın değil mi hepsini? Al Sütlacım al. Sütlacım sana gelmedi. <laughs> Havadan kapıyor. <laughs> Evet. Evet. <laughs> Sütlacın ağzındakini kapıyor. <laughs> Gördün mü? Dur. Al sütlacım. Tamamdır. Bitti. Bitti, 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 bitti. Ne yapacağım? Poşeti mi yiyeceğim? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? <laughs> Cadaloz. Cadaloz'dur. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Mila. Mila. Al al al. Cadaloz. Tamam.